Arkadaşlar, direksiyon göbeği rulmanın aşınıp bozulmamasını istiyorsanız buraların temizliğini yapacaksınız. Yani pas sökücüyle temizleyeceksiniz. Sonrasında da gresle yağlayacaksınız. Normalde bunu söküp yağlamak lazım ama tavsiye etmiyorum. Bunu söktüğünüz zaman başınıza bela alacaksınız. Çünkü şu pul zaten orijinali piyasada pek yok. O zaman sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Islak mendille bu şekilde bakın temizliğini yaptım. Birazdan gresle, yeşil gres var bende, onunla üzerinden geçeceğim. Bu arada bir önceki videoda paylaşmıştım. Arkadaşın aracında böyle direksiyonda boşluk vardı. O boşluğun nedeni de bu rulmanlar, bilyeler içinde aşınıyor o yüzden. Yine tekrar söyleyeceğim size. Eğer sizin aracınızda şu rulmanların arası kir, çamurla vesaire tortuyla doluysa o zaman pas sökücü kullanmak zaten zorundasın. Çünkü arasına gres yağı girmeyecek. Şimdi şunları kullanacağım ben. Bunlarla süreceğim. Bunu önce şununla biraz ıslatacağım. Neden ıslatacağım onu da size söyleyeyim. Gres yağını süreceğim için gres yağı yapışmasın diye, daha doğrusu pamuk grese yapışmasın diye, böyle dağılmasın diye böyle biraz ıslatıyorum. Şimdi gresleyeceğiz.
Evet, böyle yediriyorum. Bu şekilde yapacağım. Kamera elimde olduğu için biraz zor. Birazdan göreceksiniz. Evet, şimdi güzel bir şekilde yedireceğim içine doğru. Tabii ki etrafında temizleyeceğim. Böyle bastırıyorum ki içine doğru rulmanların arasına girsin. Bakın şu an gayet güzel bir şekilde yağlandı. Etrafında sildiğim zaman tabii çamur vesaire birikmesin diye etrafının gayet temiz olması gerekiyor. Ondan sonra aracı toplayacağım. Arkadaşlar işlemi tamamladım. Gördüğünüz gibi yağlama işlemi bitti. Zaten ben bunu en son galiba bir beş yıl önce yağlamıştım. O yüzden çok fazla bir pislik görmedim. Tekrar bir yağladım. Tabii bu grisin kalitesine göre, aldığınız grisin kalitesine göre üç yılda da yağlama isteyebilir, beş yılda da yağlama isteyebilir. Ben böyle yeşilimsi bir kauçuk gres aldım. Bunun daha sert kıvamda olanları da var, sarı olanları. Bu sefer bunu kullandım. Bunları, bu videoları gruplarda paylaşalım, sosyal medyada paylaşalım. Her şey T dört sahibi olmak değildir. Araçlar en az yirmi yaşında araçlar zaten ve bu araçlarda bu bakımların yapılması gerekiyor ki yarın öbür gün on liralık masraftan kaçıp da daha büyük masraflar başınıza açmasın. Muayenede mesela böyle bir sıkıntı olması, şu milim buradan sallanması zaten ağır kusur nedeni. O yüzden böyle bir paylaşım yapmak isterim. Tamamen sizler için. Beğenelim, abone olalım. Söylediğim gibi gruplarda paylaşalım. Tüm arkadaşlarımız yararlansın. Unutmadan kolu da temizleyelim arkadaşlar. Bakın çok hafif gres sürebiliriz. Direksiyonu çevirince garç gurç diye sesler geliyorsa bundan kaynaklı olabilir. Bunun da temizliğini yapıp hafif bir gres sürelim ve ondan sonra aracımızı toparlayalım. Arkadaşlar bir uyarı. Şu pas sökücüyü sakın şu görünen yerlere sıkmayın. Yoksa geri dönüşü olmayan beyaz lekelere neden olacaktır. Buralara ben sıkıyorum. Bakalım, umarım bir şey olmaz.
Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Bir hata yaptık. Pas sökücü değil, balta spreyi olacaktı. Pas sökücüyü buna tabii sıkınca yağlandı. Mecbur ne yapacağız? Bir tane balta spreyi alıp o şekilde temizleyeceğiz. Ama söylediğim gibi balta spreyini sakın şu görünen yerlere sıkmayın. Beyazlatacaktır. Sadece şu mekanizma olan yerlere, iç kısımlara sıkıp öyle temizlik yapın. Bunu da güzel bir şekilde temizleyeceğim ve sonrasında yerine takacağız. Şu iç kısımlara çok hafif balta spreyi sıkacağım. Tabii kolu atlamasın. Yoksa kolu beyazlatıyor ve o beyazlık orada kalıcı oluyor. Simidin de arkasının temizliğini yapıp hafiften gres sürüp toparlayacağız. Gresle yağlama işlemini de böyle yapıyoruz. Hafif bir şekilde sadece çembere yedirerek. Bir şekilde buraya da hafif bir şekilde sürdüğümüz zaman işlem tamam. Mille simit arasına siyah bir boya ile işaret vurmuştum. Simit düz olsun diye o şekilde bakın taktım. Lokma takımımda yirmi dört uç olmadığı için ben İngiliz anahtarıyla bunu sıktım. yirmi dört bilginiz olsun. Civatayı ilk başta takarken parmağınızla biraz çevirdikten sonra sertleşecektir. Yerine oturmadı diye düşünmeyin ama tabii kontrol edin. Sonra anahtarla sıktığınız zaman işlem tamamdır. Bir dipnot arkadaşlar, şu plastik kısım öyle çok fazla kornayı sert basmakla, yumruk atmakla kırılabiliyor. İzmir'de bir arkadaşım bunun yapıyor. Daha doğrusu bu plastik kısmı komple sacdan yapıyor. Eğer yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa ama direksiyon simidini komple söküp göndermesi gerekiyor. Ona göre ayarlıyor. Bakın korna bağlantısını yaptım. Şimdi bunu yerine takacağız.
Evet, sökerken de şöyle yavaşça iki taraftan altlardan çektiğiniz zaman girecektir. İşlem tamam. Bu arada simidi takmadan, şunları yerine oturtmadan da kabloları yerine takabilirsiniz. Bakın ben şuna iyi bakın. İki bölümdür bu soket yeri. Bunu yerine taktım. Şimdi sıra bunda. İyice bakın. Bakın kahverengi üste geliyor. Altta şöyle bir tırnağı var zaten. Şimdi bunda sıra, bunu da şu şekilde yerine taktığım zaman bu sıra bitti. Bakın bu sokette hemen şu anahtarın olduğu yerde bunu da bu şekilde yerine sokacağız. Geçti, görüyorsunuz. Evet, şimdi de bunu evet bu şekilde takıyoruz.